Yaptığımızda bakın çok ciddi bir yağ var burada. Fayans yüzeylerinizdeki yağları, kiri çok iyi bir şekilde temizleyebileceğiniz bir ürün. Bugün Soltek Kimya'nın Otomat B ürününü bu şekilde yağlı fayanslı yüz, fayans yüzeyimiz var. Da getirelim ama burada, e, burada çok daha yoğun bir yağlanma var. Şöyle sıkalım buraya. Sıktık. Bu şekilde yaptığımızda bakın çok ciddi bir yağ var burada. Fayans yüzeylerinizdeki yağları, kiri çok iyi bir şekilde temizleyebileceğiniz bir ürün. Ya bir de şöyle şuraya doğru, şu bölgeye doğru sıkalım. Şöyle sıktık. Biz de şu şekilde kuru yüzeyiyle şuradan temizleyeceğiz. Hatta suyumuz yok burada. Şu tertemiz olduğunu görebilirsiniz. Otomat B, Soltek Kimya, fayansların yüzeyindeki yağ, kir, makine yağlarını sökebileceğiniz ürünümüz.